Gelecek mi? Gelecek. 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 Kuşumu kaybettim. Ama gelecek. Çok aradım ama bulamadım. Ama gelecek. Belki çok uzaklara götürdüler kuşumu. Belki de öldürdüler. Belki de çok uzaklara götürdüler. Belki de öldürdüler. Adı Umut'tu kuşumun. Umut'u öldürdüler. Belki de çok uzaklara götürdüler. Umudumu öldürdüler. Belki de geri getirecekler. Daha dün buradaydı. Belki de gelecek. Belki de dönecek. Daha dün buradaydı. Burası, burası, burası çok yabancı bana. Benim evim değil burası. Hayır değil. Burası benim evim değil. Emanetim sanki ben burada. Bunlar benim pijamalarım değil. Eğrelti duruyor olmalılar omuzlarımda. Ayna, ayna, bir, bir, bir ayna bile yok burada. Ayaklarım neden çıplak? Çok soğuk burası. Çok soğuk. Çok soğuk. Duyuyor musunuz beni? Çok soğuk burası. Ama şimdi, şimdi yine, şimdi yine gelip hepsi birden, hepsi birden üstüme, biri boğazıma, biri ayaklarıma, biri kollarıma. Sonra, sonra bombalar, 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 Gazze'dekinden de beter. Sonra resimler, resimler gelecekler gözümün önüne birer birer. Ardı arkası kesilmeyen resimler. Sözler, söylenmişler, söylenmemişler. Sesler, alçaklar, yüksekler, fısıltılar, yangınlar. Sözler, resimler, sancı dolu resimler. Ateşten sözler, sesler, resimler hiç bitmezler. Ah, ah. Bir adam hala ölmedin mi der. Neden doğdun ki zaten? Taş olsaydın ya, kız oluncaya kadar. Ya da bir yılan. Yılan olsaydın ya, altı yaşında bir kız. Olsaydım ilk seni sokardım diyemez. Saçları sarı, gözleri yeşil, elinde papatyalar, altı yaşında bir kıza bir adam.
Bir adam altı yaşındaki bir kıza, bir adam bir kızdan. Kız yılan olmayı hayal eder. Elinde papatyalar, yılan olsaydım sever miydin beni demek ister. Der, diyemez. Sevilmeyi hayal eder. Sevilemez. Gülümsemekten vazgeçer. Yeşil gözlerine kara bulutlar iner. Adam üstüne yürür. Kızın yüreği üşür. Elleri titrer, yüreği titrer, bacakları titrer ve papatyalar bir bir yerlere düşer. İmdat demek ister. Birileri gelsin ister. Onu kurtarsın ister. Bağırmak ister. Kıpırdamaz. Kıpırdayamaz boğazında hiçbir tel. Ve bir kadın uzaktan seyreder. Ve kadınlar ve adamlar. Sonra adam kızı bir tekmeyle yere serer. Ve sonra... Ve sonra bombalar patlar. Bosna'dakine benzer. Bombalar Bağdat'takine benzer. Bombalar Yemen'dekine benzer. Ah, ah, bombalar Gazze'dekine benzer. Ah, çok soğuk burası. Çok soğuk. Çok soğuk. Bir Haziran ayıydı. Michael Jackson, Azrail ile dans edememiş, Neverland'e sığamayan adam, kadın, adam, siyah, beyaz, kadın, adam, kadın, küçücük bir tabuta, daracık bir tabuta, hayır altın değil, gümüş değil, elmas hiç değil, cilalı tahta bir tabuta nasıl da sığmıştı ama, hem de koca kafir Amerika'da. Nasıl da sığmıştı, hem de tek dişi kalmış Amerika'da. Baphomet'in çok ışıklı, karanlık, kanlı kıtasında. Kırk odalı malikanesine sığamayan adam, kadın, adam, kadın, adam, bir metrelik kuyuya, bir metrelik kuyuya, daracık bir kuyuya, karanlık bir kuyuya nasıl da sığacaktı?
Kuş tüyü yatağında, renkli ışıklar altında kafa tutarken dünyaya, kafa tutarken kainata, kafa tutarken Allah'a, şimdi daracık bir kuyuya, karanlık bir kuyuya, hem de koca Amerika'da ölüm, ölüm hüküm sürecekti bir anda olsa. Hem de şeytanın en sapkın kıtasında. Ölmüştü işte dansın ilahı. Siyah, beyaz, küçük, büyük, küçük, adam, kadın, adam. İşte tam o gün bir kuş konmuştu pencereme. Bir kuş, ruhu alınmış bir adada. Ruhu alınmış bir adada bir kuş konmuştu pencereme. Aşk yasaklıydı orada. Allah da, kitap da, merhamet hiç uğramamıştı o topraklara. Şefkatse kara borsa. Kimse bilmiyordu bunu ama. Açtım pencereyi. Nasıl açmazdım? Nasıl açmazdım? Kanatlarını koparırcasına açmıştım adeta. İçeri uçtu, döndü durdu dar odamın uçsuz bucaksız ufuklarında.